Dostlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu video bir güncelleme videosu olacak. EUROPEN hissemizin teknik görünümünü güncelleyeceğiz ve kısa kısa bilgiler vermeye çalışacağım. Çok fazla soru geliyor Europen'le ilgili, biliyorsunuz teknik görünümde bir oluşum oldu ve düşeni kırmıştık. Bununla ilgili video güncellememizi yapalım. Videomuza başlamadan önce burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sizler de yatırım kararı almadan önce mutlaka kendi araştırmanızı yapın arkadaşlar. Şimdi neydi EUROPEN? EUROPEN artık yatırımcıları biliyor. Arkadaşlar PVC, profil, ısı cam her şeyi üretiyor Europen'imiz ve güçlü, kaliteli bir marka haline geliyor. Türkiye'de Şişecam'dan sonra etkin markalardan birisi. Şimdi tarihçesi tarafına inceleyebilirsiniz. Burada arkadaşlar İdris Hatipoğlu'nun Europen'i devreye alması, yani Europen'in Europen olmasıyla alakalı bütün kısa özeti burada paylaşıyor. İlk olarak Bursa'da başlıyorlar bu işe. Yurt dışından getirdiği camları arkadaşlar Eskişehir'deki dükkanda satıyorlar. Bursa'daki iki depoyla da bu işi büyütüyorlar. Ve 1985 yılında cam toptancılığı ve araba camları satışıyla da devam ediyorlar. Daha sonra Türkiye'deki arkadaşlar ısı yalıtımının önem kazanmaya başladığı zamanlarda ikinci ısı cam tesisini oğlu İsmail Hatipoğlu ile kuruyorlar ve cam sanayisinin başlangıcı oluyor arkadaşlar bu. 2020 yıllarında Türkiye'nin en prestijli projelerinde de Hatipoğlu Cam'ın ürettiği değişik nitelikteki ısı camlar tercih ediliyor. Daha sonra arkadaşlar EUROPEN üretime başlamasıyla sırayla plaka, panel, kapı, pencere üretim tesisleri olarak devam ediyor ve arkadaşlar EUROPEN hala da yatırımlarına devam ediyor. Şimdi bunu neden söylüyorum? KAP tarafındaki haberlerine geçelim. Tabii ki son KAP'ta biliyorsunuz bir kredi sözleşmesini imzalamıştı EUROPEN. Bu kredi sözleşmesi neydi arkadaşlar? Güneş enerjisi camları yatırımı vardı. Nerede bu? Kütahya'da. Bunun için Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası AŞ ile 500 milyon tutarlı kredi kullanımı için sözleşme imzalamışlar. Kredi Merkez Bankası kaynaklı olup faiz oranı TL referansı ile %1, kredi vadesi 2 yıl ödemesiz, 10 yıl vadeli arkadaşlar. Yatırımın inşaatı devam etmekte olup güncel maliyetlerle toplam yatırım tutarı 1.3-1.4 milyar TL'ye ulaşması beklenmekte arkadaşlar. Kredi haricindeki kalan tutarın öz kaynaklara finanse edilmesi planlanmakta arkadaşlar. Bu da önemli. Şimdi dostlar neden bu yatırım Kütahya'da? Kütahya genelde sınıf olarak asgari ücret kesimi olarak bir sınıf. O yüzden yatırımın yapıldığı yer de bu konuda çok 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 önemli. O yüzden bence Kütahya. Şimdi Nebi Hatipoğlu'nun biliyorsunuz milletvekilliği adaylığı da zaten onaylandı. İmzası yeminini etti. Meclise girdi. İYİ Parti'den Eskişehir milletvekili olarak. Şimdi bundan sonra yatırımları biraz daha hız kazanacak ve bence daha iyi yerlere gelecek EUROPEN tarafı da ve yatırımları da. Zaten çok ciddi bir işçi alım potansiyeline EUROPEN başladı. Sürekli ilanları İşkur üzerinden de dönmeye başladı. Bildiğim, duyduğum kadarıyla. Şimdi Europen'in arkadaşlar bir bu ısı cam olayı var biliyorsunuz. Samsung'la Bosch'la falan yaptığı iş anlaşmaları var. Bu anlaşmalarda arkadaşlar işte cam, buzdolabı camları vesaire camlarla ilgili anlaşmalarını da yapmıştı. Yani Europen ne derler kabaca saldırabildiği kadar saldırıyor piyasaya ve güzel işler, güzel iş anlaşmaları yapıyor. Bu güneş enerjisi yatırımı da gerçekten ciddi ve önemli bir yatırım. Şimdi Europen'in arkadaşlar EUREN'in Fintables tarafına geçelim. Öz kaynaklarının 1.9 milyar lira olduğunu görüyoruz. Sermayesinin ise 760 milyona yükseldiğini görüyoruz. %350 bedelsizle birlikte. Zaten çok ses getirmişti biliyorsunuz. Arz olduktan sonra bu ciddi orandaki bedelsizle bayağı ses geçirmişti. Öz kaynaklarının yatay, net borcunun arkadaşlar bir tık arttığını görüyoruz. Finansal borçlarında bir artış söz konusu. Duran varlıkları %20'lik bir artış var. Şimdi satışlarında artış var ama arkadaşlar net dönem karı FAVÖK ve esas faaliyet karında bir düşüş var. Satışlarındaki artış güzel. Çeyreklik karda da görüyorsunuz bir düşüş mevcut şu anda burada. Satışlar ciddi oranda artmış aslında, yani hiçbir ivme kaybetmemiş diyebiliriz. FAVÖK tarafında bir düşüş var ama Europen'in ben bunları çok hızlıca toparlayacağını düşünüyorum. Neden? Takip edenler biliyor. Ben Europen'in grafiğinde sürekli Twitter tarafında paylaşmaya çalışıyorum. Çok göze battırmadan, çok dikkat çektirmeden. Bunun da bazı sebepleri var zaten. Şimdi arkadaşlar rakip analizlerine bakalım bir de Europen'in. Burada neler söyleyebiliriz? İnşaat tarafına bakabiliriz ve mobilya dekorasyon tarafında Europen karşımıza çıkıyor. 20.90 FK, 4.51 PDD ve 23.16 FAVÖK tarafında karşımıza çıkıyor. Bu rakamlar gittikçe düşecektir. Bunlar sizin gözünüzü korkutmasın çünkü Europen, EUREN kodu gerçekten önü açık arkadaşlar benim açımdan. Şimdi teknik tarafına bir geçelim. Dostlar teknik tarafında biliyorsunuz sürekli grafiğini çizmeye çalışıp paylaşmaya çalışmıştım. Ne dedik? Şuradaki siyah düşenimizi kırmızı yapıyorum. Daha net anlaşılır bir hale gelsin. Buradaki kırmızı yukarı yönlü kırılmadığı sürece hiçbir şekilde heyecanlanmıyoruz dedik. Ondan önce de arkadaşlar Europen'i şuralarda 8.80'lerde falan çok sorulmuştu. Dedik ki yatayda bizim şurada arkadaşlar bir 9.82'miz 9.85 arası bir bandımız var. Burası geçmeden hiçbir şey yapmıyoruz. Burası geçtikten sonra düşen kırılımımız geliyor. Ondan sonrası ise artık Europen'de yükseliş senaryomuz gerçekleşir diye bunun bilgisini hep vermeye çalıştım. Yatayı güzel hacimli kırdık. Bakın hareketli ortalamaları bir kapatayım. Şuradaki mum oluşumlarına bir bakalım. Bakın gördünüz mü? Yataydan red yedikten sonra buraya yakın bir zaman dilimi yakın fiyatlarla devam ettik. Ve ondan sonra gaplı bir açılışta burayı gerçekten çok güzel bir şekilde geçtik. Burada verdiğimiz gap yaklaşık %5'lik bir gap. Burayı geçtikten sonra ise arkadaşlar ertesi gün %5'in ardından bir açılışla biz yeniden arkadaşlar buralarda %5'e yakın bir yükselişle düşen kırılımında hacimli geçmiş olduk. Ondan sonra bir yeşil mumda ve ardından arkadaşlar güzel bir yükselişle bakın aslında şuradan tam şuraya kadar %10'luk bir yükselişle bakın şu mavi trend çizgisine daha önce yükselen trend olarak kullandığımız çizgi şu anda bizim bu lacivert çizgi direnç olarak karşımızda. Buraya kadar bir hareket başlattık ve arkadaşlar şuradaki ara düşen kırılımından buraya kadar Yani EUREN zarar getiriyor falan diyen dostlarımız vardı ya, buraya kadar %35'lik bir kar elde ettik. Gayet güzel bir kar. Anlık olarak da baktığımızda bu karımız %30 seviyesinde dostlar. Europen'i zaten ben tuttuğumu söylemiştim. Çünkü EUREN'de benim hedefim farklı. EUREN ben 33 lira olarak hedef bant almıştım kendime. Zaten çizdiğimiz bantta düşen kırılımın orası. 8.80'den 33 liralara kadar %278'lik bir hedefimiz var. Ne yaptın hocam şöyle böyle diyenler çok oldu. Ama ben hedeflerime gelmeden kolay kolay hisse veren birisi değilim. O yüzden bu hedeflerin gelmesi umuduyla bu hisseyi taşımaya devam ediyorum. Şimdi yukarı yönlü hedeflerde artık neler konuşacağız? Artık sizlere ara majör dirençleri paylaşıyorum arkadaşlar. Bu dirençleri takip edip yukarı yönlü hedeflerimize devam edeceğiz. Şimdi dostlar baktığımızda şu lacivert yatayın da üstüne çıktığımız takdirde bizim arkadaşlar ilk etapta 13.05, 14.33, 16.83, 18.88, 25.34 ve asıl hedefimiz olan 32 liralar hedef olarak karşımıza çıkıyor. RSI'miz güçlü bölgede. MACD'imizde de güzel bir hareket mevcut. RSI'mizin daha önce zirve rakamları gördüğünüz gibi dostlar %87'ler. Yani hala 12 puanlık bu uzaklıktayız. Yani bu 12 puanlık uzaklık demek bizim fiyatımızı rahatlıkla 14 liranın üzerine atacağını düşünüyorum ben. Peki fiyatımız 14 liranın üzerine giderse ne olur? Bizim buradaki 14.30 hedefine giderse zaten %60'ın üzerinde bir getiri vermiş olacak bizlere. Biliyorum Europe'nin bedelsizine katılıp yukarıdan yakalanan çok dostlarımız var. Ama arkadaşlar artık fitil ateşlendi. Düşen kırılımımız geldi. 10.42'nin önemini zaten belirtmiştik. 10.42'yi hacimli bir şekilde yukarıya geçtik ve anlık olarak da görüntümüz gayet güzel şekilde. Şimdi hareketli ortalamalarımıza da bir bakalım. Ondan sonra yavaş yavaş toparlayalım. Şimdi dostlar hareketli ortalamalarda da bakın gördüğünüz gibi 21 günlük ortalama, 200 günlük ortalama, 50 günlük ve 100 günlüğe doğru kafasını kaldırmış durumda. 21 günlük ortalama bu hareketli ortalamanın üzerine çıktığında siz o zaman izleyin senaryoyu. Daha EUREN hiçbir şey başlatmadı. 21 günlük yukarıya kırdığında bunu arkadaşlar ondan sonra asıl güçlü yükseliş senaryomuz daha da netleşecek ve fiyatı alacağız. 21 günlük ortalamanın üzerinde fiyat devam ederek ben bu hedefimin geleceğini düşünüyorum. Yani şuradaki %278'lik hedefimin geleceğini düşünüyorum ben. Güçlü bir ivme bekliyorum. Güçlü bir momentum bekliyorum. Kalkıp da hani çok soran var hocam ne kadar sürede böyle olur? Ne kadar sürede şuraya gider? Bir ayda ne olur? Arkadaşlar böyle sorulara cevap vermiyorum elimden geldiğince. Çünkü yatırımcılık ya da borsa böyle bir şey değil. Bir ayda şu olur, bir ayda bu olur değil. Yani böyle bir şey olamaz. Çünkü yakından takip ediyoruz. Yatırımlarını takip ediyoruz. Biz yatırımlarına güveniyoruz. Yaptığı işe güveniyoruz. O yüzden hisselerde yer alıyorum ben. Güvendiğim şirket. En azından İl olarak da, yani yaşadığım bölge olarak da bildiğim bir şirket. Ne iş yaptığını bildiğim bir şirket. Yatırımlarına önem verdiğini biliyorum. GES yatırımını biliyorsunuz zaten, hani beni takip eden ya da hisseye yatırım yapan arkadaşlar hissedeki potansiyeli az çok anladılar. O yüzden bizim burada %278'lik bir getiri hedefimiz var. Ve anlık olarak da %30'luk bir kazancımız var. Yukarı yönlü tutmaya devam ediyoruz. Fitil ateşlendi. 10.42'nin üstünde arkadaşlar kalmayı başardık. Güzel hacimli geçtik buraları. Gap boşluğu verdik mi? Evet, ama ciddi bir geri çekilme şu an için beklemiyorum. Çünkü artık bundan sonra şu mavi çizginin de üzerine geçmeli. Yani bu mavi çizgi neresi arkadaşlar? Baktığımızda 12, 10, 12, 15 seviyesi arası bir fiyat hareketi. Artık bunun da üzerine geçtikten sonra arkadaşlar 12, 10, 12, 15'in üzerine kaldıktan sonra yavaş yavaş eze eze kademeli olarak dirençlerimizi geçeceğiz. Teknik görünümümüz güzel. Şu an için her şeyimiz güzel. 21 günlük kafayı kaldırdı. O da bu harekette ortalama yukarıya kestiği takdirde yukarı yönlü hedefimiz hala duruyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde fikir değiştirmedim. Kolay kolay da asla fikir değiştirmem. Ama artık EUREN'in de zamanı geldi. Keza dediğim gibi zaten %30'luk bir getiri var. Tabii ki kar alanlar çıkan arkadaşlar çok fazla. Mesela bugün BIST tarafında da küçük yatırımcı sattı. Biliyorsunuz BOFA topladı. Ondan sonra kapanışta %2'nin üzerinde bir endeks getirisi gördük. Yani bu iş böyle. Nerede panik, nerede bir şey varsa küçük yatırımcı sattığı takdirde alır. Yani bu tarz hisselerde önce bir yatırımcı elindeki malı döksün bakalım, ondan sonra yürür. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Çok fazla dinlenen, çok fazla yatırımcısı olan hisseler her zaman bir tık daha geç hareket eder. Çoğu arkadaşı görüyorum, o kadar dikkatli, o kadar şey hisseleri paylaşıyorum ki şurada YouTube hesabımızda. Ama gerçekten saçma sapan hisselerde kalan çok dostlarımız var. O yüzden mutlaka ama mutlaka sizler de araştırmalarınızı yapın arkadaşlar. Şimdilik Europen'le ilgili diyeceklerim bu kadar. Tabii ki yine yorum mesaj atabilirsiniz. Her türlü cevap vermeye çalışırım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bol kazançlı günleriniz olsun.